Arkadaşlar merhabalar, herkese selamlar. Bir bölüm ile tekrar beraberiz. Bölüm 3 ICT 2025 bölüm 3'teyiz. Bu bölümde hem 23 Eylül gününü inceleyeceğiz. Hem de 24 Eylül günü ICT'nin kendi FX tarafında analizleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Bu videoda <clears throat> diğerlerinden farklı olarak, biliyorsunuz birçok videoda sadece Nasdaq ve S&P üzerinden gidiyoruz. Bu videoda özellikle Euro, DXY ve GBP gibi pair'lerin, yani FX paritelerinin ayrıyeten incelenmesi detaylı bir şekilde önemli. Bunu çok defa görmüyoruz. Çünkü genelde Nasdaq tarafında eğitim videoları ilerliyor. O yüzden enteresan, değişik, farklı bir video olacak. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman Nasdaq grafiğine, biliyorsunuz ICT buradaki iğnelere, yani buradaki önceki videoda zaten konuşmuştuk. Buna ne diyorduk? Premium Wick, buna da Discount Wick diyorduk. Buradaki Premium Wick'e yine Fibonacci çektiğimiz zaman burada belli başlı seviyeleri aldım ben. 0.5 ve 0.25 bunların daha iyi çalıştığı için ve kafa yormaması için bunları özellikle aldım. Şimdi daha küçük zaman dilimine gidiyoruz ve bu bölgelerin, bu seviyelerin nasıl bir şekilde çalıştığını görmüş olacağız. Daha sonrasında dediğim gibi FX paritelerine tekrardan bakmaya başlayacağız. Şimdi bundan önce bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Onu da sonradan unutmayalım. %30 indirim koduyla CryptoBatu yazarak discount kod kısmını %30 indirimle Prop Firm'den, Blueberry Funded'dan fon alabilirsiniz. Piyasanın çok ciddi derecede altında bir fon fiyatı ile fonları trade edip para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Videonun sponsoru Blueberry Funded. O yüzden ara ara bu bilgilendirmeyi yapacağım. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Dakikalık grafiğe iniyorum. Geldik, geldik. Tamam. Şimdi bakalım ayın 23'ünde, 23 Eylül'de Nasdaq grafiğinde nasıl bir görüntü izlemişiz. Şöyle hatta büyük ekran yapayım, daha rahat bir şekilde görelim. Şimdi burada ne oluyor? Fiyat geliyor.
Bayağı bir yatay gidiyoruz burada. London Session esnasında. Daha sonrasında yavaş yavaş 16.30 New York açılmasıyla birlikte böyle bir düşüş geliyor ve burada bir First Presented FVG oluşumu oluyor. Şimdi önceki videoları, yani genel olarak ICT Mentorship serilerimi izleyenler zaten First Presented FVG tam olarak ne demek çok iyi biliyorlar zaten. Ama tekrardan bilmeyenler için hatırlatayım. First Presented FVG saat 16.30 piyasa açılışından sonra oluşan ilk 1 dakikalık Fair Value Gap diye adlandırabiliriz. Bu nasıl çalışıyor? Bu fiyatın önemli bir direnç veya destek noktası, destek bölgesi veyahut da direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Fiyatı birçok kez aşağı veya yukarı yönlü itebiliyor ve kırılımı dahilinde de bunu yine Inversion Fair Value Gap, yani IFVG olarak da kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada First Presented FVG bakın geldiği zaman fiyat 16.30 sonrası bir düşüş sağlıyor. Hatta bizim şeylerimiz nerede abi? Şöyle gidelim yine. 16.45, daha sonrasında 16.50 civarı buraya giriş yapıyor. Burada bir short fırsatı. Yani biz burada belki şey soranlar olabilir. Biz bunları nasıl kullanacağız? Yani buradaki bilgileri paraya nasıl çevirebiliriz diye soranlar için hemen bir tane örnek vereyim. Bunu şu şekilde işte take profit'ini artık sen ayarlıyorsun. Şu şekilde kullanarak paraya çevirebilirsin abi bu bilgiyi. Bu da sana kalmış. İstersen gidersin stopunu buraya koyarsın. İstersen daha safe olup buraya koyarsın. Ya da take profit'ini daha aşağı indirirsin. Bu tamamıyla da sana kalmış. Senin artık trade stiline, trade stratejine göre değişen bir şey olarak artık karşımıza çıkıyor. Şimdi daha sonrasında fiyat geliyor. Devamlı olarak bakın buradaki first present FVG'ye doğru bir hareket gerçekleştiriyor. Daha sonrasında burada gördüğümüz üzere fiyat burada bir dakikalık fair value gap oluşturuyor. Buradaki fair value gap genel olarak aslında FVG'lerden bahsettiğimiz şey neydi? Eğer bir FVG güzel bir şekilde çalışıyorsa bunu sağa doğru extend edip, yani sağa doğru yansıtıp bunu tekrardan kullanabiliriz. Aynı şekilde ICT de bunu yapmış. Bakın burası yukarı yönlü kırılıyor. Çok güzel bir retest. Daha sonrasında tekrar first presented FVG bir tap geliyor. Buradan aşağı yönlü bir hareket. Aşağı yönlü hareket gelirken bakın Bütün buradaki sell side likidite de temizlenmiş oluyor. Daha sonrasında tekrar yukarı yönlü bir hareketle şuradaki supply bölgesine bir test geliyor. Aşağı yönlü bir düşüş. Bakın buraya, yani buradaki FVG'ye bir test. Daha sonrasında aşağı yönlü bir düşüş. Tekrar test, tekrar düşüş ve tekrar bakın gördüğünüz üzere buradaki FVG'ye doğru bir hareket geliyor. Burada bu arada onu da söylemiş olayım. Buradaki FVG'nin ismi ICT ekolünde Reclaimed FVG, yani tekrar kazanılmış FVG olarak geçiyor. Bunu da söylemiş olayım yine tekrardan. Daha sonrasında burada en son Reclaimed FVG'den gelen tepkiden sonra bir düşüş izliyoruz. Burada FVG'ye doğru bir gidiş. Daha sonrasında aşağı yönlü tekrar bir düşüş. Order block seviyemiz, yani order block bölgemiz aslında. Ama order block'un başlangıç bölgesi. Bakın buraya doğru bir test, tekrar düşüş, tekrar burada daha küçük bir OB, tekrardan buraya bir test. Tekrar düşük, daha küçük bir order block, bakın yine aynı şekilde. Yine buraya bir test, yine bir düşüş. Yani burada aslında ne yapıyoruz? Burada aslında fiyatın aşağı yönlü gitme aşamasında nasıl bir price action izlediğini aslında analiz ediyoruz. Yani burada nerelerden tepki alıyor? Bunları nasıl gerçekleştiriyor? Bu bölgeler neler? Bu seviyeler neler? Aslında bunlara bakıyoruz. Burada tekrardan bir düşüş sonrası bakın şuraya doğru geliyor. Burada belki diyeceksiniz ki buradaki FVG neden şöyle değil? Neden böyle? Yine önceki videoyu izleyenler belki hatırlıyordur. Ufak bir anekdot. Burada eğer ki mum kapanışları arası, yani mum kapanış ve sonraki mumun açılış arası bir boşluk varsa biz buna volume imbalance diyoruz. Bakın şuradaki boşluğa. Ve bunu gördüğümüz zaman fair value gap'i buradaki iğnesine kadar değil, bunun gövdesine kadar indiriyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. Yani ICT bu şekilde yapıyor. Dolayısıyla bu şekilde FVG'yi çizmiş olduk. Fiyat geliyor, bunun üst tarafına doğru iğneler atmaya devam ediyor. Bakın sürekli iğne olarak kalıyor zaten. Gövde sürekli aşağıda kapanıyor. Bu da ne demek? Aslında fiyatın bu esnada gerçekten aşağı yönlü gitme eğiliminin yüksek olduğu ve düşüş yönlü gidebileceğini aslında bizim için ön göstergelerinden bir tanesi. Daha sonrasında aşağı yönlü bir düşüş geliyor ve burada bakın buradaki 0.125 nedir? Hatırlayan var mı?
Çok eski bir zaman dilimi değil. Yaklaşık 8 dakika önce söylediğimiz şeylerden bir tanesi aslında. Bakın 0.25 noktasına geliyor. Peki bu neyin 0.25'i? Günlük grafikte Premium Wick'ten bahsetmiştik. Oradaki Premium Wick'in 0.25 ve 0.5 noktası. Yani diğerlerini almamıştım, söylemiştim size. Bunları çünkü daha çok kullanacağız. Bunlar karşımıza nasıl çıkıyor? Aynen bu şekilde. Bakın çok sert bir düşüş var. Bakın şuradan bir düşüyor. Ve fiyatın ilk tepki aldığı yer bunun 0.25 seviyesi. Yani buradaki seviyeler bizim için önemli. Kritik dönüş noktaları olabiliyorlar gördüğünüz üzere. Bakın 0.25'e geliyor, tekrardan buraya geliyor. Tekrar buraya geliyor, tekrar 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 buraya tepleyip daha sonrasında burada hafiften yukarı yönlü bir seyir gerçekleştiriyor. Yani burayı biz ne olarak kullanabiliriz? Bir, eğer ki buralarda short işlem açtıysak buradaki 0.25 veya bunun üzerindeki 0 noktasını şu an gözükmüyor. Biz take profit seviyesi olarak kullanabiliriz. Yani düşüşün potansiyel dönüş verebileceği, en azından ya da duraklayabileceği bir bölge olarak belirleyebiliriz. Buradaki seviyeyi başka türlü herhangi bir şekilde şu sol tarafa bakarak bulamıyoruz. Yani bulması çok kolay bir seviye değil aslında. Günlük grafikteki Premium Wick'in Fibonacci tool çektiğimizde ki kuadrantları aslında bizim için çok kritik. Artık nasıl söyleyeyim? Point of interest mi diyorlar artık? POI bölgeleri diyorlar yani. İlgi alanı olan bölgeler vesaire. Bunlar aslında oluyor. Burada başka türlü nasıl kullanılabilir? Başka türlü yine gelirsiniz burayı yine bir long bölgesi olarak, eğer bir long piyasanız varsa halihazırda fiyatın da artık bu bölgelere, bu kuadrant seviyelerine olan buradaki duyarlılığını gördüğünüz zaman aynı bu şekilde burada gelip bu sefer ufak ufak kırılımlar arayıp long işlemde bakabilirsiniz. Yine bu da size kalmış, sizin artık kendi çözeceğiniz bir strateji olacaktır. Evet. Şimdi artık yani şu 23'ü kısmını geçiyoruz. 23 Eylül Nasdaq analizini tamamlamış olduk ICT'nin. Şimdi gelelim buradaki FX yorumlarına, yani FX analizlerine. Şimdi burada şöyle bakalım. Tamam. İlk önce DXY'yi inceliyor aslında. DXY'yi incelerken de şöyle bayağı bir karışık geliyor bu arada size. O yüzden şöyle yapalım mı? Bu videoyu bakalım 11 dakika olmuş. Abi bu videoyu bölüm 3 olarak atayım sizlere.
Yani kısa bir video olsun. Bölüm 3 olarak bunu atayım. FX kısmını da yarın ya da en geç ondan sonraki gün sizin için yükleyeyim. Olur mu? Yani o şekilde yapalım. Çünkü bu kısım bayağı bir uzun olacak. Yani bayağı bir uzundan kastım en azından bir 30 dakika falan sürecek bir kısım. Ve videonun da böyle yaklaşık bir saat falan olmasını da istediğimden kaynaklı en azından buradaki Nasdaq analizini burada bitirmiş olalım. Bu önceki videonun bir tık daha devamı niteliğinde olmuş oldu. Yine bunlarda nelerden bahsettik? First Present FVG, Reclaimed FVG ve Premium Discount Wick'lerin Fibonacci uzantılarının ne kadar aslında bizim için önemli olduğundan bahsettik. Onun dışında başka bir şeylerden ufak ufak konuşmak istiyorum. Yani bayağıdır biliyorsunuz videolara devam etmiyoruz. Dolayısıyla hani video akışı nasıl olacak falan filan belki unutanlar ya da hiç bilmeyenler de olabilir, yeni gelenler. Şimdi şöyle bence yani ben sizin yerinizde olsam şöyle bir şey yapardım. Bu tarz videoları her izledikten sonra ya da izleme aşamasında giderdim TradingView grafiğine, aynı bölgeyi açar. Yani geri gelmesi kolay zaten. Yeniden başlat tuşuna basarak ya da şu tarihe git diye bir buton var TradingView'da. Buna basarak bu bölgeleri aynı benim incelediğim gibi kendi gözümle incelemeye başlardım. Bu şekilde aslında gözünüz hem aşina olmuş oluyor hem de daha aslında kavrama açısından iyi bir şey olmuş oluyor diye düşünüyorum. Yani ne kadar aslında aşina olursanız grafiklere, yaptığı hareketleri kendi gözünüzde canlı canlı ne kadar görürseniz aslında trade etmesi de zaman içerisinde bir o kadar kolay olacaktır. Yani burada hani sadece izleyerek hani çok iyi bir trader olunabilir mi? Yani soru işareti. Ama hem bunları işte izleyip hem özümseyip hem de kendi grafiklerinize de uyarlarsanız sizin gelişiminizde bayağı bir önemi olacaktır. Artık bir ödev niteliğinde mi dersiniz, artık ne dersiniz bilmiyorum ama videoları izledikten sonra kendiniz de gidin Nasdaq grafiğine. Şurada işte first present FVG falan. Yani buradaki çizdiğim şeyleri aslında kendiniz direkt uyarlayabilirsiniz. Hatta buradaki gidin diğer kuadrant seviyeleri zaman içerisinde nasıl çalışıyor? İşte 0.75 seviyesi gibi. Bunlar nasıl çalışıyor? Gidin bunları inceleyin vesaire gibi şeyler yapabilirsiniz. Teknik analiz kısmı olarak yani trading'in biliyorsunuz en önemli kısımlarından biri teknik analiz. Ama bir o kadar da önemli ne var? Herkesin biraz daha az özen gösterdiği aslında trade psikolojisi, risk yönetimi gibi gibi şeyler. Bunlar da işte diğer kalan kısmı tamamlıyor. Yani ben size burada teknik analiz kısmı hakkında yine olabildiğince bilgi aktarmaya çalışacağım. Özellikle ICT'nin Türkçe çevirileri vesaire sizi teknik analiz anlamında bayağı bir ileri seviyeye çıkaracaktır. Bundan eminim. Yeter ki siz videoları dikkatli bir şekilde dinleyin. Dediğim şeyleri yapın. Teknik analiz kısmı zaten oturacaktır. Onun dışında diğer psikolojik etmenler vesaire vesaire olsun. Bu zamanla, tecrübeyle zaten gelişecek şeyler. Size tavsiyem, yeni başlayan biriyseniz eğer gidip herhangi bir firmadan demo hesap alıp veyahut da çok düşük miktarda boyutta bir hesap alıp, örneğin işte Blueberry'den mesela alabilirsiniz. Atıyorum 10.000 dolarlık hesap alın. Demo işlemler açın. Yani kendiniz test edin. Amacınız herhangi bir para kazanmak olmasın. Bu tarz şeyler yaptığınız zaman sizin aslında tradinginize bayağı bir katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. 16 dakika olmuş. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz. Dediğim gibi bir sonraki videoyu çok kısa süre içerisinde atacağım. Yani çok uzun sürmeyecek. Bunun part 2'si gibi bir şey olacak aslında. Orada da şurada işte gözüken FX paritelerini yine incelemiş olacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.